Evet arkadaşlar, bugün hepinizde yeni aldığım böyle bir seti açacağız. Haydi bakalım açalım. Nereden açsak, buradan açalım. İş zor kesiliyor bu arada arkadaşlar. Bunun için ailenizden yardım alabilirsiniz. Başladı mı? Başladı mı?
Evet.
Evet, şöyle kestim. Şöyle şuradan yırtayım. Şunu. Ama tabii ki de ailenizden yardım alın. Yoksa siz halledemezsiniz bunu. Gerçekten o kadar zor yani. Ben burada size söylüyorum. Ama onu başardım. Başardım tabii ki de. Şöyle iki tane bardağımız var. Bakın. Şöyle. Şöyle iki tane kaptepimiz var. Çıkartıyorum. Şöyle kırışkan bir pastamız var. Ay, kırışkan diyorum. Şöyle bir pastamız var. Şöyle bir çatalımız var. Şöyle değişik bir şey var. İçi açılabilir. Açmayı deneyeyim. Açılmıyormuş. Anladık, açılmıyormuş. Açılırsa başka bir videomuzda ben söylerim size. Ve ben bunu şöyle kesme bıçağı yapacağım. İçinden çıktı. Çevirdim. Evet, şöyle bir iki tane tabağımız var. Gel bakayım. Şöyle bir bıçağımız var. Şöyle bir iki tane pastamız, tabağımız var. Genellikle pasta tabakları böyle oluyor yani. Böyle pastanın geri kalanı var. Acıktım burada. Bir tane şöyle kaşığımız var. Yani bir tane şöyle sosumuz var.
Aa, Barbie Tent. Şaka yapıyorum tabii ki de. Barbie yazıyor bunda. Barbie Tent niye yaz? Şunu şöyle koyalım. Barbie'nin pasta dükkanı. Uy, uzanamıyorum. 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 Ne yapsak? Açamıyorum. Açması da çok zor. Gücüm kaybettim. Ya gerçekten ne oluyor bana bugün? Yırttım. Yetiş. Bak yetiş. Ulaşamıyorum. Ulaşamıyorum. Evet arkadaşlar. Şöyle bir kurabiyemiz var. Bu arada durdurup açıp geldim. Şöyle alayım göstereyim size. Şöyle bir kurabiyemiz var. Şöyle kurabiyemiz var. Şöyle bir kurabiyemiz var. Ve son olarak da şöyle bir çikolatamız var. Evet. Sizler de bunlar da bir yüze çekeceğim. Ve bir tane pasta buraya kaçmış arkadaşlar. Çekeceğim. Çekebilirim yani. Şöyle. Ya ben şunu kaptıkları açılıyor mu? Göstereyim ona da. Çok kaygan. Açılıyor bakın. Diğerini de göstereyim size. Ama bu niye daha açılmıyor anlamadım. Açılmıyor gerçekten. Niye açılmıyor? Şimdi size bir tane yüzü yapayım mı? Hadi bakalım yapalım. Düzenleyeyim ben şunları şöyle. Turtamız, murtamız, şurtamız. Bak. Şöyle bardaklar, tabaklar. Şöyle. Şunu da alayım şuraya koyayım. Keşke bunlar ciddi olsaydı. Evet, şimdi bir şey olacak ama.
Baba, şimdilik sen olur musun?
Hı?
Şimdilik sen olur musun?
Hı hı.
Bir de konuşabilirsin, sıkıntı yok.
Tamam, konuşuyorum zaten.
Bazen de yaptın ya.
<clears throat> İnci aslında bunları cırt pasta diye almıştı ama cırtları yokmuş.
Evet.
Olsun.
Öyle görmüştüm.
Babaanneye götürse aslında onlara cırt yapar babaannesi.
Aa, diğer pastalarıma da yaparız ama. Evet. Ne isterdiniz?
Ben bir tane cupcake alabilir miyim?
Tamam. Evet. Bir tane alalım. Başka bir şey istediğiniz var mıydı?
İçecek var mı?
Var. Çilek var ama çilek sadece.
Tamam, bir bardak çilek alayım.
Çilek yani.
Çilek suyu. Hı?
Başka istediğiniz var.
Kurabiye de alırsam bir tane sevinirim.
Aynı çeşit kurabiye.
Yuvarlak erkek olsun.
Erkeğimiz kalmadı. Şu duran şu olur mu?
Evet, olur.
Tamam. Şöyle başka istediğiniz varsa bana söyleyin.
Tamam.
Buyurun. Yediniz mi?
Önce kurabiyeden yiyelim. Cupcake'i de yiyelim. Ondan sonra biraz da bunu içelim. Hepsini yedim. Son olarak da bir tane pasta alabilir miyim?
Pasta da bitti. Şunları alayım ben. Evet. Şöyle. Evet. Evet.
Şimdi. Evet.
Neyli bu pasta?
Çilekli ve vanilyalı.
Evet, işte pastamız da geldi.
Şöyle.
Pastamızı da yiyelim.
Evet.
Çok güzelmiş.
Başka isteğiniz varsa bana söyleyin.
Şimdilik başka isteğim yok. Her şey hepsinden yedim.
Hepinize görüşürüz arkadaşlar. Bir gün sizlere yine aldığım oyuncağı gösterdim. Gerçi çok güzel bir oyuncakmış. Siz de görürsünüz, öneririm. Önermeyi de hatırlıyor musunuz?
Hı hı.
Oyu da birazcık güzel oldu ama. Neyse, hepinize görüşürüz.
El salla.